S T F yirmi iki trailer'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bazı Bazı şerefsizler trailer at dedi. Bazı düşmanları. Onlar için trailer atıyorum bugün. Oyundaki her şeyi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsini yapmaya çalıştım. Kadrolardan başlayalım. Şöyle kısa bir maç atalım. Altay Alanyaspor maçı. Butonları henüz değiştirmedim arkadaşlar. Kası yok, kusura bakmayın. Biliyorsunuz mod S T F S T A ile kardeş moddu. Ama artık değil. İşte trailer bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çok uzun bir süredir video atmıyordum. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda sol üst köşeyi de F T S on beş olarak değil S T F yirmi iki olarak göreceksiniz. Buradan yalın şerefsizine bu sözüm olsun.